İyi günler komiserim.
Merhaba. Hadi acele edelim Cem, hadi.
Merhaba komiserim.
Merhaba.
Ne haber Avni?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi? Dış mihraklarla uğraşıyoruz işte.
Avni?
Efendim abi.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Olayı protesto ediyorum abi.
E sen ne, neyi protesto ediyorsun şimdi ya?
Abicim kendini bilmez ve son derece canına susamış kör cahilin teki benim mıntıkama bozuk parayla çalışan çay ve kahve makinesi bırakmış Cem abi. Bu durumu protesto ediyorum ben de.
Ha bu bozuk parayla çalışan çay kahve makinesi mi?
Evet ama sen hiç merak etme Memoli abicim. O densiz nasıl olsa buraya gelecek bozuk paralarını almak için de önümde diz çökecek. Ben ettim sen etme abi abicim şeklinde kısa bir şekilde yalvaracak. Ama ama ben affetmeyeceğim. Önce bu Robocop'u söküp götürecek buradan, tamam mı abicim?
Bu, bu, bu nasıl çalışıyor bu ya?
Ha, deneme! Deneme, sakın deneme abicim.
Abi sakin ol oğlum, deneyecek değilim, nasıl çalışıyor?
Tamam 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 Cem. Kesin şimdi çay kahve makinesi falan. Şef bizi Taksim Meydanı'nda trafik polisi yapacak. Hadi Cem hadi.
Vay be baba, görüyor musun ya? Teknoloji nasıl ilerlemiş ya?
Ya bunun teknolojinin ilerlemesiyle ne alakası var oğlum?
Ne alakası var olur mu baba ya? Ne alakası var olur mu baba ya? Yani bu insanın hayatını böyle teknolojik olarak kolaylaştıran harika bir olay yani. Böyle bir şeyin karşısında saygıyla eğilmek lazım.
Oo, kahrolsun teknoloji!
Buna ne oluyor ya?
Tamam tamam sakin ol. Ya gördüğün gibi Avni makineye karşı insanı savunuyor Cem'cim.
Ha.
Hadi abicim, hadi gidin işinize gücünüze bakın. Nasıl olsa başkomiserimin o Memoli Cem yine günün şu an ortalarına yaklaşan dakikalarda merkezimize teşrif ettiğiniz için teşekkür ederiz şeklindeki fırçasını yiyin. Ondan sonra hep beraber parçalara ayıralım bu Robocop'u. Konuşma lan, konuşma, konuşma.
Hadi abi.
Hadi abi, hadi.
Baba bu arada bir şey fark ettim ha. Şimdi biz bu milletin peşinde kaçmaktan, kovalamaktan teknoloji dünyasına ne kadar uzak kalmışız ya.
Ne var, ne bakıyorsun, ne var?
Hı? Biz teknoloji dünyasına ne zaman yakın olduk Cem?
Ne bakıyorsun kardeşim, hadi. Yürü be, yürü.
Ne zaman yakın olduk?
Hadi abicim.
Masama iyi bak olur mu Derya'cığım?
Tabii komiserim.
Hepinizi çok özleyeceğim.
Biz de sizi özleyeceğiz komiserim.
Allah! De, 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 Derya bunu bana nasıl yaparsın sen ya? Ya ayrılın çabuk ya, ayrılın çabuk.
Komiserim!
Cem?
Aa, <laughs> Başak. Hay Allah ya Başakçı. Ben az önce seni böyle şeye, komiser Tayfun'a benzettim de.
Ne?
Beni komiser Tayfun'a mı benzettin?
Üh yani abicim ya. Yani kıskançlık bir insanı bu kadar şapşal bir duruma düşürebilir yani gerçekten.
Alın benden de o kadar Mehmet Ali komiserim.
Yok yok Derya'cığım, ben şimdi bu Başak'ın üzerindeki yeleğin aynısı. Komiser Tayfun'da da var ya, böyle sırtını dönünce aynı böyle, ondan öyle.
Şapşallığınız tuttu.
Evet. Ne? Ya baba ne olur sen gülme bari ya.
<laughs> Oğlum senin bu haline gülmezsem ağlamam lazım. Ben de tercihen gülmeyi seçiyorum. <laughs>
Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Memoli ile Cem.
Şu günün en ortasına yaklaştığımız dakikalarda bizi kırmayıp da ta buralara kadar geldiğiniz için ikinize de çok teşekkür ederim çocuklar.
Şef, senin konuşma metinlerini Avni mi yazıyor?
Ne?
Hayır, demin Avni de ay...
Tamam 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 kesin. Başak, kızım topladın mı bütün eşyalarını?
Dediğiniz gibi ancak iki kutuya sığdırabildim şef. Bilseydim bir taşıma şirketiyle filan anlaşırdım.
<laughs> e, Memoli, Cem Başak'ın kutuları aşağı indirmesine yardımcı olun bakayım.
Başak'ın kutuları mı?
Aa doğru ya, Zeynep'in üzüntüsünden biz bunu sana söylemeyi unuttuk.
Neyi? Neyi bana söylemeyi unuttunuz?
Benim tayinim çıktı.
Tayini mi çıktı?
Hı hı.
Daha çok özel bir uluslararası değişim programı da diyebiliriz buna. Hı?
Ya ama merak etme baba, altı ay sonra tekrar gelecek inşallah değil mi, görev bittikten sonra aramıza katılacak.
İnşallah döndüğünüzde tekrar tayininiz çıkmaz.
Ya inşallah Derya'cığım.
Ya bir dakika bir dakika birileri Türkçe konuşsun ya.
Türkçe mi?
Ha ben hiçbir şey anlamadım yani.
Yunanistan İçişleri Bakanlığı ile bizim İçişleri Bakanlığımız arasında geçen ay bir protokol imzalandı Memoli. E, bu protokole göre de iki devlet e, uluslararası suç örgütleriyle mücadelede işbirliği yapma kararı aldı. İşte böyle yani.
Yani şimdi bu anlaşmaya göre bazı dosyalar üzerinde çalışmak için baba böyle her iki tarafın yani kendi alanında böyle uzman olan e, polislerini bir nevi şey yapıyorlar. Değiş tokuş gibi böyle.
Bu yüzden de Başak Yunanistan'a mı gidiyor yani?
Evet, oradan da bir polis buraya gelecek.
Aynen öyle.
Ya sen peki bunu niye bana söylemedin Cem?
Ben onu unutmuşum baba ya. Zeyno'nun ölümünden sonra hiçbirimizde akıl kalmadı ki.
Yunanistan'a. Buna çok sevindim aslında Başak.
Yerinde olsam bu kadar sevinmezdim Memoli. Altı ay sonra tekrar döneceğim ona göre.
Yok canım öyle bir şey demek istemedim ben. Ne alakası var?
Biliyorum Memoli, biliyorum.
Gel buraya gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.